Merhabalar sevgili, çok kıymetli Bilhos izleyicileri. Efendim, bu videomuzda sizlerle beraber fotoğrafların arka planını sadece tek bir tıklamayla silmeye yarayan Canva uygulamasını göstermeye, anlatmaya çalışacağız. Öncelikle tasarım oluştur menüsünden fotoğrafı düzenle ibaresine gelerek çalışmak istediğimiz fotoğrafı sisteme yüklememiz gerekiyor. Biz örnek olarak bu çalışmamızda rahmetli Kemal Sunal'ın güzel bir fotoğrafı üzerinde çalışacağız. Fotoğraf yüklendikten sonra fotoğrafı düzenle diyerek devam ediyoruz. Fotoğrafımız çalışma alanına sorunsuz bir şekilde yüklendi. Fotoğrafa bir kere tıklıyoruz ve üstte beliren görseli düzenleyin ifadesine tıklıyoruz. Açılan menüde göreceğiniz üzere arka planı kaldırma aracına bir kere tıklıyoruz ve yapay zeka fotoğrafı tarıyor. Evet, gördüğünüz gibi kusursuz bir biçimde sıfır hata ile fotoğrafımızın arka planını temizledi. Uygula diyerek efektin kalıcı olmasını sağlıyoruz. Evet, fotoğrafımız arka planından kurtuldu. Hemen indir ifadesine tıklayarak fotoğrafımızın bu arka planının temizlenmiş olduğu halini indirebiliriz. Eğer arka plana farklı efektler, farklı görseller koyacaksak, dolayısıyla transparan olmasını istiyorsak da şeffaf arka plan ibaresini seçerek indirin butonuna tıklayabiliriz. Evet, bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuz altında Canva'yı uygun fiyatlara edinebileceğiniz çeşitli satış bağlantılarını da bıraktık. Arzu ederseniz inceleyebilirsiniz. Bir başka videoda başka konulara değinebilmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.